Bir kez yaralanmaya görsün insan. Bir kez yolcu etsin canını canından. Ondan sonra hiçbir acı öldürmez eğer ölmediyse. Hiçbir şey şaşırtmaz. Hiçbir ihanet yıkamaz onu. Çünkü öğrenir artık hiç kimsenin onu iyi edemeyeceğini. Hiç kimsenin. Ama hiç kimsenin o en çok gizlediği yarayı kanatmadan gitmeyeceğini bilir. Yani birbirini taklit eder artık acılar. Farklı peronlardan hep aynı sevgiliyi uğurlar. Farklı zamanlarda. Ve ona hep aynı sızı kalır. Bir kez yaralanmaya görsün insan. İnanmaz. Güvenmez hiç kimseye. Ve bir daha hiç kimsenin dizlerine düşmez yüzü. Ve bir daha hiç kimsenin kokusunu çekmez içine. Bir daha hiç kimsenin yüzünü asmaz gökyüzüne. Bir daha sığınmaz kimsenin gözlerine. Dudağının kenarında hep aynı hüznü gülümser. Ve bir daha hiç sormaz neden diye. Bir kez yaralanmaya görsün insan. Öyle güzel gülümser ki içindeki depremlere gömer kendini. Sen görmeden.